Ülke olarak elbette ki çok zor günler atlattık. Önce deprem, onun öncesinde pandemi. Öncelikle depremde hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Yakınlarına sabır diliyoruz ve onlara kocaman bir alkış göndermek istiyoruz lütfen. Teşekkür ederim. Ayrıca pandemide aramızda ayrılan Ticaret Borsası İlkokul Öğretmeni Selma Genç hanımefendiyi rahmetle ve saygıyla anıyoruz. Bu bahar konserinde hepinizin aşina olduğu eserlerde oluşan bir repertuar sunacağız sizlere. Hemen saz arkadaşlarımı size tanıtmak istiyorum. Kemanlar Ekrem Koçar, Zeki Gülçakır, Çetin Kılıç, Faruk Arısoy, Kanun Osman Çiçek, Utlar Tolga Altan, Fatma Süreyya Altınel ve ritim sazlar Ercüment Öziş, Ali Özbinici ve şefimiz Vedat Sevkal'ı sahneye davet ediyorum.